Hoş geldiniz.
Koçum biz hangi kayıkla geçiyoruz karşıya?
Kayıkları kaldırdık efendim. Bununla geçiyoruz karşıya.
Bununla derken? Abo.
Buyurun.
Ya kardeşim. Ya ne gerek var böyle teleferik meleferik? Biz ne güzel geçiyorduk alttan alttan kayıklarla.
Böylesi daha pratik abi.
Yemişim sizin pratikliğinizi. İlla depeden depeden ne oluyorsa.
Buyurun.
Abo. Oğlum sağlam değil mi bu?
Sağlam abi.
Halatlar malatlar çelik değil mi?
Çelik abi. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum lan bunda emniyet kemeri, can yeleği, kürek, filika, paraşüt, şambrel falan yok mu?
Aa, anlamadım abi.
Giderken düşersek falan diyorum yani hani.
Sen korkuyor musun yoksa?
Kim? Ben.
Hı hı.
Şundan ben korkacağım. <laughs> Hayır yani ben sandalla gelsek böyle daha nostaljik olurdu diye hayıflandım yani sadece.
Hayıflanmak ne demek?
Ee, hayıflanmak. Ula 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 zibidi! Şerefsiz! Haber versene lan kalkıyoruz diye! Ulan şerefsiz! Ulan yavaş hareket ettir şunu! Ulan senin var ya senin ağzını burnunu kıracağım oraya gelsem. Senin var ya sen. Ulan yavaş! Yavaş! Allah!
Ulan yavaş! Şerefsiz! Sile! Sile! Şerefsiz!
Aşağıya bakma, aşağıya bakma.
Sile! Sile! Ben geriye dönmeyecek miyim lan he?
Abi sıkı tutun abi.
Senin var ya sen... Sile! Şerefsiz! Ulan ben oraya gelmeyecek miyim geriye he? Ben buradan geri dönmeyecek miyim? Artist! Ben geleceğim oraya geleceğim. Yemekten sonra oraya geleceğim, ağzını kıracağım senin.
Abi çelik, bay bay.
Yavuz korkma.